Bir ormanın derinliklerinde her şeyi gri gören bir fil yaşarmış. Adı Nimo'ymuş. Nimo diğer fillere benzemezmiş çünkü. O doğduğundan beri renkleri göremezmiş. Gökyüzü, çiçekler, kelebekler hepsi onun için griymiş. Ama Nimo'nun bir hayali varmış. Renkleri görmek. Bir gün yaşlı bir bukalemun ona şöyle demiş: "Renkleri gözlerinle değil, kalbinle görebilirsin." Bu söz Nimo'yu düşündürmüş. Ertesi sabah bir yolculuğa çıkmış. Yol boyunca uğradığı yerlerde renklerin kokusunu almayı, sesini duymayı öğrenmiş. Örneğin kırmızı, heyecanla atan kalpteki cesaretmiş. Mavi, sakin bir derenin sesiymiş. Sarı, güneşte ısınan topraktaki neşeymiş. Yeşil, yaprakların fısıltısında saklıymış. Nimo sonunda büyük bir aynalı göle ulaşmış. Gölün üzerine bakınca ilk defa kendi yansımasında renkli bir dünyayı görmüş. Çünkü artık renkleri kalbiyle hissediyormuş. O günden sonra Nimo diğer hayvanlara da renkleri anlatır olmuş. Kendi göremediği dünyayı en güzel haliyle hissetmeyi öğrenmiş bir fil olarak herkesin sevgilisi olmuş.